Sayın Başkanlarım, saz ekibimiz, Seyman ekibimiz, yönetim kurulu üyelerim. Bugün burada hep birlikte olduk. Çok da güzel olduk. Biz birlikte güzeliz. Katkılarınızdan, katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Bundan sonra da böyle günlerde ve derneğimizde böyle zengin ol- olalım, güzel olalım, bir arada olalım, birlikte olalım. Derneğimizi geliştirelim. Yani bu bahsettiğim grupları oluşturalım. Ama önceliğimiz derneğimiz için bir yer temin etme düşüncesi. Ekiplerimizi, folklor ekibimizi, saz ekibimizi geliştirmek, yani kültürümüzü biraz daha geliştirmek. Bunun için de sık sık bir araya gelip bunları konuşabilirsek, geliştirebilirsek bizim için ge- gelecek nesillere bizi anmaları, kültürümüzü tanımaları için vesile olabilirsek bu bizim için onur olacak, gurur olacak. Biz de buna vesile olalım. Ben katılımlarınızdan, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.